Süha Halil Süha.
Gel abi, gel. Abi atla. Gel abi, gel. Oraya gitme artık, öbür tarafa gitti yani.
Abi aşağı mı iniyorsunuz? Beni de alsanıza.
Yok yok. Ağır ol abi, hiç acele etmene gerek yok.
Maske var ama yetiştiremeyeceğim abi, farklı bir yerdeyim çünkü. Anlaşılmadı. Ama getiremeyeceğim sana, uzaktayız anladığım kadarıyla. Şu an arkadaşlardan maske temin ettim. Yanımızda bulunsun çünkü maske sıkıntısı mevcut. Tamam, anlaşıldı.
Sağ ol.
Kalsın abi burada.
Var var, maske var ya. Sağ ol.
Eğitim abi, bundan büyük eğitim mi? 7 dakika abi, tamam yeter.
Bu iyi işte. Burada 10 ton var. Burada 10 ton var, 10 ton.
Su! Suyu ver, ver! Ver! Suyu ver, ver! Suyu aç! Su! Aç, aç!
Bak o aşağıya bir yürürse kokuyor. Aç abi aç. Yer yok, yer, yer yok, yer.
Geldi geldi.
Geldi, ver.
Geldi.
Tamam. Abi devam edelim, sıkıntı yok.
Gel abi.
Devam et abi.
Devam et abi, devam et. Hortum var. Devam et. Tamam.
Tamam. Süha biraz daha in aşağıya. Az bir şey daha inin.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz orada? Çık oradan bu tarafa gel.
Ne yapıyorsun sen ya? Dur abi dur.
Dur dur dur. Adam bekle.
Ne yapıyor orada adam?
Çık. Geç çabuk ol çabuk hadi.
Ulan oğlum var ya.
Orada? Çık.
Manyak mısın Ayberk?
Ne işin var oğlum orada?
İn
İndirin aşağıya. İn aşağıya. Çık aşağı in aşağı. Var mı biri başka orada? Var mı?
Yürü. Başka biri var mı?
Var mı hortumda payda? Tamam.
Hala o taraftan ses geliyor. Abi o tarafta zaten bir ekip daha var, aşağıdan çıktılar. Ha onlar mı çıktı? Aha.
Onun dibine doğru tutsana abi. Sana zahmet. Aynen oraya. Bir de alevlenmiş. Söz hattını gözlüyor musunuz?
Süha yukarıya vurdunuz mu?
Buradan geçerken vurmadık. Sola vurduk.
Yok o tarafa vurmadım. Geri çekelim mi?
Vur.
Şu öne doğru da şu şuraya doğru bak lan.
Süha pay var, çıkın biraz daha.
Az daha çıkın abi.
Gidebilirsin.
Süha sağdaki köklere vurun.
Abi geri çıkabilirlerse bu şekilde geri çıksınlar.
Geri!
Geriye doğru çek.
Hortumu toplaya toplaya geri.
Hortumu kırmadan geri çek.
Yavaş.